Sevgili izleyiciler, zaman zaman böyle kısa videolarla karşınıza çıkıyorum. Umarım bıktırmıyorumdur. Ama YouTube yayıncılığı zor bir iş. Hem masraflı hem meşakkatli bir iş. Sizlerin desteğiyle, maddi manevi desteğiyle bu gemi yürüyebiliyor ancak. Öncelikle kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Lütfen bildirimleri açın. Hem YouTube'daki bildirimleri hem de cihazındaki genel bildirimler sekmesine giderek oradaki bildirimleri açın. Size daha kolay bir biçimde ulaşabileyim. Yayınları izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca daha fazla destek sağlamak istiyorsanız, ki isteseniz iyi olur, katılım butonu hemen videoların altında duruyor. Oradan maddi destek sağlayabilirsiniz ya da Patreon hesabımın üzerinden bana bu yayınlara destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu mücadeleyi birlikte sürdürüyoruz. Bu engelleri birlikte aşıyoruz. İyi ki varsınız.